Hemen Burçin'le başlayalım. Burçin'cim kaç yıllık gelinsin?
Merhaba, 3 yıllık gelinim.
3 yıllık gelin.
8 aylık çocuğum var.
Aa, Allah bağışlasın.
Evet, 25 erkek.
Kız erkek?
Erkek.
Evet.
Erkek, güle güle büyütün.
Sağ olun.
Şu anda da duyduk. Bak kendinden bahsettin.
Evet.
Adı ne?
<laughs> Doruk.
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 Doruk ismiyle yaşasın inşallah.
Evet, sağ olun inşallah.
3 yıldır evlisin.
Evliyim. Evet.
Ferhat'tı değil mi damadımız? Ferhat sen profesyonel olarak ilgileniyor musun müzikle falan?
Evet, yani 7 yaşından beri davul çalıyorum. Davulu da bana annem öğretti.
Aa!
Evet.
Nevruz Hanım hemen
<laughs>
Tabii.
kayınvalideye dönüyorum.
Davulun yapılışını bile ben kendim yaptım bunu.
Evet.
Davul mu yaptınız?
Tabii canım.
Ve hayırlı olsun sezonun ilk bayılması geldi.
Vay.
Halaybaşı
Alay
Halay
kendisi de.
başıdır.
başı.
Halay başı mı?
Tabii.
Gümüşhanelisiniz onu biliyorum ama halk oyunları falan.
Evet. Hep her yörenin oyununu oynarım yani.
Vallahi harikasınız ya.
Evet.
Düğünlerden alıkoyamıyoruz onu.
Evet.
Ha görümce.
<laughs> Evet.
Ne yapayım, çağırıyorlar. Mecburen gitmek zorunda kalıyorum.
Halay başı davul yapımını imalatta da
Kimseyi kırmıyorum.
Evet.
var kayınvalide.
Davul zurna zaten abileri, kardeşlere çalıyor.
Hepsinde.
Kardeşlerim, küçük gelinleri.
Ailecek müzisyen.
Ailecek, evet.
Evet.
Ailecek, evet.
Aman ne güzel ya.
Benim de amcalar öyle var. Eşimde de var, dayılar. Hepsi öyle iç içe gidiyoruz.
Sanatla iç içe,
Evet,
Evet.
müzikle, coşkuyla.
sanatla.
Ne güzel, Allah neşenizi bozmasın.
Sağ olun inşallah.
Peki nasıl tanıştınız Serhat? Senden dinleyelim.
Zaten aile yakın dostumuz kendisi. Bir gün beraber oturduk. Araba mevzusu açıldı.
Araba mı?
Tabii ben buradan yürüyeceğim. Araba mevzusu. Kadınlar arabayı sever.
Arabadan yürüyeceğiz. Araba.
Evet. İşte şu arabaya bakalım, bu arabaya bakalım derken tanıştık.
Niye galericiler mi kendileri?
Yok, kendisi araba sürmeye başlamıştı o zamanlar.
Ehliyetimi yeni almıştım.
Hevesi vardı.
Araba istiyordum.
Hangi arabayı alabilirim, hangi arabayı almam?
Ya tanışma amacı ne? Arabaydı mevzu yapıyor.
Şimdi ben de araba al sat işi yapıyorum.
Hani konuşmak için.
Dedim ki
Kıza gönlünü
Ha
tamam, tam
koymuş, nasıl
tamam, alsat işi
benim
yürürüm?
sen.
profesyonel olduğum alandan bana gelince
Hanımefendiciğim bu kabrio model size çok iyi gider. Ama yanınıza biri lazım. Tek başına keyifli olmaz araba kullanmak.
bu şekilde zaman geçince baktık artık oluyor.
Evet.
Aileler tanıştı. Sonra nişan, düğün derken 8 aylık çocuğumuz oldu.
Derken harala gürele. Hadi bakalım.
Ya işte 3 sene oldu.
Evet.
Kayınvalidemin damarına bastık şu an. Hem araba hem ev hem bilezikler, altınlar.
Hiç sorma.
Bir dakika ne?
Beşiktaş'ın evlenme teklif etmiş. Daha ne diyorsun?
5 taşla.
Tabii canım.
Uuu.
Tabii.
Arabayla başla. Bakayım.
Kilyos'ta ya, dağlara taşlara.
Kilyos'ta sahilde kocaman bir şekilde benimle evlenir misin yazdım. Dalga gelip alıp götürdü. Gidince artık
Ama yüzük bende kaldı. Yüzük bende
Ay.
evet.
kaldı.
Aa, suya yazı yazmak gibi bir şey.
Evet.
Kilyos'ta.
Evet.
Ay öyle benimle evlenir misin?
Çok güzeldi.
Bütün sahil boyunca
Evet.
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 neyle yaptın onu? Kürekle mi?
Evet, kendi.
Kürekle yani bulabildiğimce her şeyle yaptım.
Buna
Ama ben
<laughs>
kürek ve
hala
Ama aynen öyle.
yürek ister.
<laughs>
kahvelerimiz soğudu. Geliyorum dedi, gelmedi hala.
Ay havada sıcak yapmayayım böyle. Efendim?
Kahvelerimiz soğudu. Kahve içiyorduk. Gitti gelmedi. Bekliyorum hala.
Şeyde Kilyos'ta.
Evet.
Evet, evet. Yani kafedeydik.
Hayırdır nereye gittin?
Bir anda hani lavaboya gitti.
Bu içerideyken ben de sürpriz hazırlıyorum ama bütün dalga alıp götürdü.
Evet.
Görebildin mi sen?
Gördüm ama gördüm. Resim
Evet.
Ay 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 hiçbir şey yok.
çekildim, gördüm. <laughs>
Aa neydi o? Elinde mi ya eli imli misin?
Zaten dalgada direkt yüzüğü ben kapmaya çalıştım. Hani bayağı bir geldi.
Ha yüzük de orada.
Evet, yüzük de orada.
Evet.
Sende de iyi cesaret ha.
Yüzüğü koydun ya gitse götürse?
Yapacak bir şey yok.
Ya biraz uzaktı ama yine dalga bayağı birden geldi bir de.
Sen bırak yazıyı mazıyı Ferhat, yüzüğü kap diye.
Evet, <laughs> yazıyı düşünmedim.
<laughs>
<laughs> Artık o konuma geldi, evet.
Zaten yüzüğü görünce ne dediğine de bakmadım.
Aa çok iyiymiş.
Evet.
Peki kayınvalidenle ilk tanışman nasıl oldu?
Kayınvalidemle normal, yani evinde tanıştık. Hani
İşte biz bir
Ha.
normalde dışarıda tanışmıştık.
aile otura
Evet.
Aa evde.
gitmiştik akşam. Tesadüfen bunun annesi babası bu da geldi. Tanıyoruz ya birbirimizi hani.
Yani tanıyorsunuz ama hani gelin adayı
Ondan sonra orada
Evet.
olarak getirildi ya sana şimdi tanıtıldı. Evet.
görünce bana demiş ki tamam kaynana olacak kişi bu. Ben bunu sevdim, hoşuma gitti.
Yalnız sizde bir kayınvalide edası var,
Evet.
Var, evet var.
havası değil mi? Oturaklı, tumturaklı.
Hiç kayınvalide değildir
Oo.
Bir de bana
bence.
O el.
Hiç kayınvalide değildir bence. Daha iyi anlaşıyorlar benden.
Ben ona arkadaş gibiyimdir.
Öyle mi?
Tabii.
Benden daha iyi anlaşıyorlar.
Ve sezon ilk görünce kıskançlığıyla karşı karşıyayız efendim.
Evet. <laughs> Evet. Haklısınız, öyle oluyor galiba.
Nerede oturuyorsunuz? Yakın mısınız birbirinize?
yakın oturuyoruz, evet.
Yakınız.
Ha yani gidip
Evet.
Gidip geliyoruz.
geliyorsunuz sık sık.
Her hafta sonu gidip geliyoruz birbirimize.
Bebeğe kim bakıyor?
Onlar gelir. Bebeğe ben bakıyorum.
Kayınvalidem bakıyor.
İşte bu.
Çalışıyor.
Peki görümce nasıl gelininiz?
Vallahi ben kıskanıyorum yani şahsen.
Evet.
Çok benden daha iyi anlaşıyorlar. Sürekli bir yerlere gidiyorlar. Neredesiniz diyorum.
Ya düğündeyiz ya gezmede.
Buradayız diyorlar. Şuradayız. Diyorum ki beni niye almadınız?
Seni niye çağırmıyorlar?
Uzun hanıma baksana anne.
Yani onlar daha iyi anlaşıyorlar. Beni terk ediyorlar.
Aa, bir saniye, çok özür dilerim.
<laughs>
Heyecandan kusura bakmayın tabii. Ne olursa olsun heyecan oluyor. Ekibimizin artık çok değerli bir üyesi kendisi. Vazgeçilmezimiz. Geçen sezon kendisiyle tanıştık. Çok güzel bir teşvik mesaimiz oldu. Yazında telefonlaştık. Kendisi burada şu an. Kimden bahsediyorum? Maşuk'tan! Maşuk! Ne haber oğlum? Merhaba, nasılsın? Bir merhaba de ya. Zayıflamış mı Maşuk ya yazın biraz herhalde. Evet, bir kişi daha var ki bakmaya cesaret edemiyorum, istemiyorum. Motivasyonumu bozacak diye bu tarafta kendisi şu an bana bakıyor, hissediyorum. <clears throat> Yaptı. Mutfakta görüşeceğiz kendisiyle. Sana da merhaba.
Merhaba, size koyunlarımı göstermek istiyorum Zuhal Hanım.
Neyini?
Koyunlarım, tavuklarım.
Koyun mu? Ne tavuğu?
Aa, haberiniz yok mu?
Ne çiftlik mi açtın yazın?
O zaman size büyük sürprizim var.
Ne diyor ya, eyvah eyvah. Mikserden de efendim bir sürpriz gelecek herhalde. Peki yemeklerin nasıl Burçin?
Babam da aşçı.
Zaten biliyor.
Ya annem falan da eli
Öğrenmiş.
Ne?
çok lezzetli, evet.
Küçüklükten beri evet.
<laughs> Dayılarımda da var aşçılık, lokantaları falan var.
Oo. Yeni sezonun ilk gelini bayağı iddialı.
Evet.
Peki önce menüyü bir duyalım Burçin. Yeni sezonun ilk menüsü, ilk yarışmacısı Burçin'den geliyor.
Tabii. Etli düğün çorbam var.
Oh.
Evet, ara yemeğimde, ara sıcağımda kadayıf mantım var.
Kadayıf mantı.
Evet, kadayıf mantı.
Güzel menü ha.
Mini pizzam var. Evet, ana yemekte harem güvecim, çatlak patates, göbek salatası, tatlımda da profiterol var.
Tatlıyı da biz belirledik.
<laughs> Evet.
Evet.
Vallahi menü yıkılıyor.
Evet.
Bravo. Hadi bol şans sana.
Çok sağ olun.
Hemen bu gazla alışverişe yolluyorum.
Evet, ben kaçıyorum.
Ferhat sen gidecek mi?
Yok.
Kal sen.
Tamam, hadi görüşürüz, iyi alışverişler. Yeni sezonun ilk alışverişini yapmaya gidiyor Burçin.
Menüyü nasıl buldum? Menüyü ben isimleri değiştirdiği için çok basit buldum ama bir görelim, bir yiyelim, bakalım nasıl ağız tadımıza, lezzetimize uygun mu?
Bilmiyorum, bakacağız. Eğer tadı güzelse tadına göre yorum yapacağız.
Bir kere yemeğin şöyle yapıyorlar. Yemeği koyuyorlar ve arkasından suyu eklediği zaman kaynatmayıp hemen getiriyorlar. Bu sefer su tadı oluyor. Ona ben çok önem veririm. Yağına çok önem veririm. Bana yağ tadı gelmeyecek, kokmayacak. Bunlara çok önem veririm. 3 sene benim restorantım vardı, ev yemeklerim. O yüzden damak tadıma çok güvenirim. Ha, güzel olursa gerçekten vicdanlıyımdır, veririm puanını.
Menüyü çok iddialı bulmadım. Ama işte belli olmaz tabii bu işler. Çok çok lezzetli şeyler de çıkabilir ortaya. Şimdi öyle çok da hani pat diye atıp kesmemek de lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.